Genç bir çocuk olarak sahaya adım attığınızı hayal edin. Tribünlerin uğultusu, topun ayaklarınıza değdiği o ilk an ve hayallerinizin gerçek olmaya başladığı an. Neymar, sekiz Mart iki bin dokuzda Santos formasıyla profesyonel futbol sahnesine adım attı. Henüz on yedi yaşındaydı. Ancak yeteneğiyle Brezilya futbolunun yeni yıldızı olacağının sinyallerini daha ilk maçında verdi. Paulista Ligi'nde Oeste'ye karşı oynanan bu maçta teknik kapasitesi, hızı ve top kontrolüyle dikkat çekti. Maçta gol atamamış olsa da sürati, top kontrolü ve rakiplerini kolayca geçebilme yeteneğiyle dikkatleri üzerine çekti. Neymar'ın kariyeri bu ilk maçtan sonra hızla yükseldi. İlk sezonunda on dört gol atarak Brezilya'da adını duyurdu. iki bin onda Santos ile Campeonato Paulista'da yılın en iyi oyuncusu seçildi ve Brezilya futbolunun en büyük genç yeteneği olarak anılmaya başladı. iki bin on birde ise Santos'u CopaLibertadores şampiyonluğuna taşıdı ve Güney Amerika'nın en değerli futbolcularından biri haline geldi. O dönemde Avrupa'nın dev kulüpleri onun peşine düşmüştü. Ancak Neymar bir süre daha Brezilya'da kalıp gelişimini sürdürmeyi tercih etti.